Toplu taşıma kullanamıyorum ama bir o kadar da kullanabiliyorum arkadaşlar. Yapılacak işler var. Bunları bir listeleyelim. Nereden başlamak isteriz? Hiçbirinden.
Geçmiş yaşına.
Yaktın sen beni. Ne kadar çok çok tatlı bir çocuksunuz beyefendi.
Benim. Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Görüşürüz. Gider pistane. Ne bu telaş? Ay, nasıl yakışıklı, nasıl yakışıklı.
Canze bunu sevdi.
Ne? Ben de bu çene oldukça. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Beylerbeyi Parkı'ndayım. Arkadaşımı bekliyorum. Birazdan Beylerbeyi Sarayı'na geçeceğiz. Haftanın her gününden biraz kesit çekeyim istedim. Bu haftayı beraber geçirelim istedim. Arkadaşlar, Beylerbeyi Sarayı benim İstanbul'da en sevdiğim konum. Yazları da Eylül'ün sonuna kadar diyebiliyorum. Akşam 10'a kadar açık oluyor. Gün batımı izlemek aşırı keyifli oluyor. Şu an şeydeyiz. Deniz görünce gelen oğul perileriyle beraberiz.
Kalbimde yerin dolmaz, seni nasıl atarım?
Keyifli. Denize aşığım. Yani çok seviyorum. Arkadaşlar, yer yön konusunda asla kendime güvenmiyorum ya. Asla yani. Toplu taşıma kullanamıyorum ama bir o kadar da kullanabiliyorum arkadaşlar. Bir dakika, insan içi. Çok güzel ya. Çok seviyorum boşluk. Boşluk. Arkadaşlar, ben Güngören Bağcılar taraflarında oturduğum için pek alışık değilim sakinliğe ve hani bu sessizlik burası için çok farklı. İnmem gereken durakta inmemişim, dalmışım telefona ve durak kaçırdım. Bir de son metrolardı, biraz gerginleştim ama Allah'tan hemen iner inmez karşı taraftan diğer metro geldi, geri döndüm. Hadi bugün neyse durak kaçırdım. Dün arkadaşlar Amine ile Balat'a gidecektik. Yol bendeydi, güvendik bana. Sonra otobüse bindik. Amine dedi ki ne zaman ineceğiz? Ben dedim ki son durak. Biz başladık sohbet etmeye ama etrafa hiç bakmıyorum, durağa hiç bakmıyorum. Neyse son durakta indik. Hiç Balat'a benzemeyen bir yer. Sonra meğer ters yöne bindirmişim. Ve son durağa kadar gitmişiz falan. İş çıkışı diğer arkadaşımızla buluşacaktık. Arkadaşımız 15 dakikaya hani Balat'ta olacak. Biz daha gitmemişiz ve kız işten çıktı. Sonra taksiye binip geri döndük arkadaşlar.
Yol konusunda inanılmaz <laughs> güvenilmez bir insan olabiliyorum. Ama yol karıştırıyorum. Ama bir hakimiyet de var gibi. Neyse. Pazartesi olduğu için saray kapalıymış. Ben bahçesi açık olur diye düşünmüştüm. Bahçesi de kapalıymış. O yüzden gün batımını orada izleyemedik. Böyle Çengelköy, Beylerbeyi o taraflarda gezindik. Çok bir şey çekemedim. Daha böyle sohbetli bir buluşmaydı. Benim zaten genellikle arkadaşlar buluşmalarım sohbetli. Ama bugün hani size Beylerbeyi'nde bir gün batımı göstermek istemiştim. Keyifli bir akşamdı. Ben şimdi arkadaşlar ben evimin metroya 15 dakika olduğunu savunuyordum. O gün arkadaşım geldi bize ve 15 dakika olmadığını ve neden buluşmalara geç kaldığımı anladığını söyledi. Ben hala evimin metroya yakın <laughs> olduğunu savunuyorum. Ve ben yürümeyi sevdiğim için yürüyorum yani. Onu bırakırken sayaç açtı. 17-18 dakika sanırım sürdü. 20 dakika değildi. 15 de değildi ama bence yavaş yürüdü. <laughs> Bence keyifli. Güneş olmadığı sürece. Böyle bir bilgi. Yarının planları arasında da yarın da yarın konuşuruz kanka.
Şöyle bir tütsümüz var. Ayvalık'tan geldi kendisi. Almıştık o zaman. Saat gece 3. Biraz tütsü yakıp mumu yakıp kitap okuyacağım. Normalde gece full dizi izliyorum. Birkaç gecedir ve uyku saatim inanılmaz şaştı. Ama bugün 4'te uyuyup 11'de uyanmayı hedefliyorum ve bugün bir kitap okumak istiyorum.
Arkadaşlar kitabımız bu. Sohbetvari bir kitap. Hoşuma giden bir kitap. İnsan öğrenerek ve öğreterek yaşar. Arkadaşlar ben kitapları altı çizili okumayı çok seviyorum. Hatta arkadaşlar babam böyle yanlarına çok fazla not alarak da kitap okurdu. Yani küçükken babamın kitaplarını incelerdim. Ve şiir falan yazıyordu yanına. Ona da çok imrenirdim. Ama ben şu an sadece altını çiziyorum ya da kenarına ufak not bırakabiliyorum. Yani o kadar kenarına ekleme yapamıyorum. O seviyede değilim henüz. İnşallah öyle doldurduğum zamanlarda olur. Ama ben kitabı biraz yıpratarak okumayı seviyorum arkadaşlar. Okunduğu belli olsun. Şimdi tütsümüzü yakalım. Hatta bir Türk kahvesi mi yapalım ama saat gece 3. Kahve uykumu açar mı onu kestiremem. Aslında benim kahve çok uykumu açmıyor. Ama yine de yapmayalım arkadaşlar. Su yeterli. Arkadaşlar diğer mumumu bulamadım. Bunu kızlar geldiğinde şey için almıştım. <laughs> Sofrayı renklendirmek için almıştım. Ama zaten eridikçe gittiği için bir daha kullanamayacağım muhtemelen. Çakmağı da galiba kullanamayacağım. Hayatı biraz romantize ediş.
Şu anda Antalya'dayız.
Nefes alıp verirken nefesi nereyi doldurduğunu gözlemle.
Arkadaşlar neden kağıt kalemimiz elimizde? Çünkü evde yapılacak işler var. Bunları bir listeleyelim istiyorum. Ona göre tik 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 ilerleyelim istiyorum. Bugün evdeyim arkadaşlar. Bir de Perşembe günü evdeyim. Bugün günlerden salı. Çarşamba, cuma, cumartesi dışarıda olacağım ve pazar günü de muhtemelen ailem geliyor. O yüzden bir temiz karşılamak istiyorum evsel anlamda. Aslında temiz ama hemen biraz daha derinlemesine, biraz daha detaylı. Mesela koltuk silmek arkadaşlar. Bunun gibi işlerden bahsediyorum. Mesela halı silmek. İnşallah yaparım bu arada. Ben bunları bir aydır yapacağım sözde. Buzdolabı silmek. Sonra bacı birliği. Mutfak dolaplarını silmek. Şal çekmecesini düzenlemek. Yazım şu an çok kötü. Ondan sonra canlar. Dolap düzenlemek güzel olabilir. Yazalım ama Ömer'e paslayacağım bunu. Sonracığıma ütü yapmak. Ütüler. Çok bir iş yokmuş aslında ya. Daha fazla işim var sanıyordum. Yazınca çok da bir işim olmadığını fark ettim. Ha, yemek yapılacak. Bugün yemek yapmak yazayım. Bir de süpürge, silme süpürme yapmasam mı diye düşünmekteyim. Yarın evde değilim çünkü. Hani 2 günde şey yapabilir. Banyo temizliği diyeyim. Evet, işlerimiz bunlar canlar. Nereden başlamak isteriz? Hiçbirinden. Süpüreyim, sileyim, koltuk sileyim, halı sileyim. Oo. Çok bir iş yokmuş aslında ya. Da akşam şeye çıkacağız. Teyzemle sahile çıkacağız ama hani 6'da falan çıkacağız. Yani 6'ya kadar vaktimiz var. Yani bu da yaklaşık 5 saatimiz var demektir. Bacı Birliği komisyon üyeleri listemiz bu şekilde. Şu an neyden başlıyoruz diyecek olursanız çamaşır yıkamak var mı? Çamaşırım yok. Çamaşırımı bitirdim. Ama halılar, makineye giren halıları yıkayacağım. O başka bir şey. Halı yıkamak, halı silmek yazdık zaten yeter. Evet, şimdi arkadaşlar nereden başlıyoruz? Oda oda. Ay, buna hiç hazır değilim. Buna hiç hazır değilim. Dizi mi izlesek mesela? Bunu kapatalım. Arkaya şey yazalım. İzlenecek diziler. Yok yok arkadaşlar, yapalım. Yapalım yapalım. Temizlik imandandır. Altımız arkadaşlar bir tane ekmek kızartıyorum. Tahin pekmez.
Yok. Ben bir üzerime pareo falan alacağım ve sahile iniyoruz.
Arkadaşlar çok seviyorum bu görüntüyü. Şu dağ olmasa daha çok seveceğim ama çok şükür ya. Güzel bir görüntü. Uh-oh.
Altın olsa ne köşklere saraya, ne serbest ne paraya. Saçını geçmiş yaşına. Var boy damat. Boy gelin gelin dileriz.
Bulamadım olur mu kız olur mu? Seni sevdim sevdim. Gel bostana gel. Yaktın sen beni. Olmasaydı neylerdik diye bir sormak isterim. O kadar kolaylaştırıcı ki kendisi. Lelele. Herkes hazırsa favorim geliyor arkadaşlar. Bu arada bu Sümeyye'nin kına playlisti. Yani kafada kurduklarımı düşünebiliyor musunuz? Kafada ben şu an kınadayım. Geliyor. En sevdiğim halaydır.
Sana sevdiğim kızı isteyin bana. Onu birden kınalı gelin.
Bayburt'un uzun yolunda yolunda Bayburt'un uzun yolunda yolunda. Arkadaşlar. Şobar içi boş var kız. Dostlar, Canlar Birliği, Bacı Birliği Komisyon üyeleri. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar su kaynatacağız. Sonra bir deterjanı suda çözdüreceğiz ve koltuk sileceğiz. Kınaya doğru gidiyoruz. Evet.
YouTube merhaba.
Abim.
Merhaba.
<laughs> Abim, o benim abim.
Evet. Ne yazık ki.
Bu kadar <laughs> zorlu olduğunu belli etmeyin.
Kestik.
Ağabeyimi yolculuyorum. Ağabeyim Allah'a emanet ol.
Sen de Allah'a emanet ol Nilo.
Akşama yemek ne istersin ağabeyim? Ben iyiyim ve MT değil mi?
Nasılsın Nilo ya? Mete Mete.
Tamam, T diyeceğim.
Aynen.
Akşama ne yemek istersin Mete?
Bilemedim Nilo'ya.
Köfte patates sever misin?
Ye.
Geçen gün de bunu deyip yapmamıştım.
Yapmadı.
Evet, yapmadım. Ama bugün belki yaparım. Sever misin?
Ben inşallah.
Ama zaten yaptıklarımı bitirmiyorsunuz.
Arkadaşlar motor satıyorum. Almak isteyen varsa aşağı yorum bıraksın.
Almak isteyen DM. Evet arkadaşlar. Neden satıyorsunuz Bilal Bey? Neden motorla ilgilenenler DM.
Hadi artık.
Kapatayım mı?
Başarabilirim. Yok, bağcıkları denk getirmeye çalışıyorum da.
Ha. Ya eğilmeye üşeniyorsun kanka.
Evet.
Ne kadar çok çok tatlı bir çocuksunuz beyefendi.
O benim. Hadi görüşürüz. Sağ ol abla, sen de.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sen de.
Yakışıklı. Oh be. <laughs> Birliği grup üyeleri. Suyu kaynarken ne yaptık? Mutlu mutlu birazcık TikTok kaydırdık arkadaşlar. Bacı Birliği grup üyeleri, enerjimiz yerinde. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar BioBelinda genel temizlikten bir miktar döküyoruz. Evet. BioBelinda genel temizlik. Yanlış duymadınız. Çok güzel arkadaşlar. Yer silerken de bunu kullanıyoruz. Acaba bunda bunu mu kullanıyoruz? Bence bundan... Evet, ben böyle hatırlıyorum arkadaşlar. Annemi aramayacağım bir daha. Koyalım bitsin. Bir miktar bundan koyduktan sonra ne mi yapıyoruz Bacı Birliği grup üyeleri? Kaynayan suyumuzu alıyoruz Bacı Birliği grup üyeleri. Daha sonra bir miktar açıyoruz. Arkadaşlar bunu yere koyayım. Tezgah koymak istemedim. <laughs> Böyle de kayboldum. Bacı Birliği grup üyeleri olmadan iş yapamamama. Evet Bacı Birliği grup üyeleri ne yapıyoruz? Üzerine sıcak suyumuzu döküyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Soğuk su ekliyoruz. Çünkü Bacı Birliği grup üyeleri elimin yanmasını istemeyiz. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Keşke bizi atasalardı da şu Eylül ayında öğrencilerimize hazırlık yapsaydık. Çok, çok başka bir yere gitti konu ya. Neyse. Dokunabileceğim yine de sıcak. Neden elimi yakayım? Gider fistane, yürü fistan yakışır, ah bir giyse üstüne. Evet, Bacı Birliği grup üyeleri, herkes hazırsa koltuk silinsin.
Seni kurşuna dizme. Hani kurdum düşünlerle.
Zevk benlik bizde kalsın. Güldük sensiz olmaz.
Bizde kalsın.
Güzelim. Gün doludaklım pembe. Arkadaşlar bakın kaldı da zaten biraz daha silmem lazım. Dün mum eriyip buradan buraya doğru yol aldı. Hadi bu yine çıkacak da bu nasıl çıkacak? Çünkü kalıntı, mum kalıntısı. Ha, neyse. Lelim bir ileri iki geri. Etekleri.
Vay lele vay vay, hele bakın edasına vay lele.
En sonunda geleceğiz, alacağız vallahi. Bir fırçayla fırçalıyoruz. Bu nasıl bir vlog ya? <laughs> Bambaşka bir içerik. Arkadaşlar burayı halledemedim. Bir yandan Avrupa Yakası izliyorum. O yüzden bu kısmı çok çekemedim. Arkadaşlar hemen bir güncellendim geldim. Aynı gündeyiz. Siz yokken bir yer sildim. Banyoyu yıkadım. Sonrasında sizi bir yere koyamadım. Sonrasında arkadaşlar akşam yemeğini hazırladım çocuklarıma. Şimdi ben sahile gideceğim. Sahile gitmeden de hemen şey yapacağım arkadaşlar. Ay arkadaşlar sizi bir yere koyamadım. Neyse böyle gelin. Arkadaşlar hemen bir böyle çok ufak bir atıştırmalık yapacağım. Hurmalarımı sıcak suya bıraktım. Normalde bunları yuvarlayacaktım ama vaktim olmadığından mütevellittir ki. Vaktim yok ama şöyle de uzun <laughs> kelime kullanmaya. Kakaomuz var. Yulaf ezmemiz var. Başka bir şey lazım mıydı? Ceviz fındık varsa kırılmış olur ama bende yok şu an. Ne yapıyoruz? Hemen bunu süzüyorum önce. Ortada ne kaldın pardon. Rollenmiş gibi yapma biraz sana. Arkadaşlar hemen bir çatal aldım. Hurmalarım şöyle arkadaşlar. Bunları eziyorum, eziyorum. Kola atıyorum arkadaşlar. Sonra içerisine biraz yulaf ezmesi atıyorum. Bu da yumuşayacak zaten içinde. Tamam. Sonra bunu karıştırıyorum. Ne bu telaş? Ay aslında arkadaşlar sahile gidiyoruz. Teyzem dedi ki acele etme, sakin ol dedi ama bekletince kötü hissediyorum. Hiç de bekletmem. Hiç huyum <laughs> değil. Sırada her buluşmada bekleten ben. Karışımımızı elde edenzi. Bu da Ömer Asaf'ın çocukken okula götürdüğü yemek kabı arkadaşlar. Biraz duygusal, biraz ablalık. Şöyle bir kıvamda böyle karışımımız hazır arkadaşlar. Sonra bunu şuraya aktarıyorum. İnce bir katman oluşturuyorum. Bu normalde böyle yapmamıştım hiç. Dediğim gibi yuvarlıyordum ama yuvarlama vaktim olmadığı içindir ki. Canlar ciğerler. O orada olurken birkaç kare bitter çikolata ya da sütlü de olur. Nasıl seviyorsanız.
Eritiyorum. Şöyle attım. Bunu kaynar suyum var. Ama küçük geldi. Ne yapayım? Şunu koyayım. Bu da şey oldu. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bunu da koyarsam bu burada. Aman şu an var ya. Sütümüz orada. Hadi sakin ol. Tamam. Bunun altına böyle dizdik ya. Bunun üstüne de burada varmış kaşığı. Fıstık ezmesi döküyorum. Şey ama bu. Sağlıklı şeylerden nasıl bol kalorili bir tatlı elde edilir? Bu şekilde arkadaşlar. Üstüne de çikolatayı dökeceğim. Sahilde oturacağız. Sandalyeleri götüreceğiz. Bu aslında plan tamamen. Geçen gittiğimizde ben mandala ile boya kalemlerimi götürdüm. Güzel oldu. Çok dinlendirici oldu. Şöyle bir mandalam var. 13 yaşında olduğum için yanına boya kalemlerimi alıyorum. Hal Sokağı çocuklarına başlamak istiyorum. Bunu alıyorum. Bir de altını çizmek için kalem alıyorum. Müzik açıp etrafa <laughs> rahatsızlık vermek için hayır, kendimiz dinleyebileceğimiz seviyede açıyoruz arkadaşlar. Hoparlörümüzü alıyoruz ve çantamız hazır. Bir de şimdi son anda demleyeceğim için yeşil çayımı atıyorum. Çikolatam erimemiş. Aa, bu çikolata nasıl bir savaş veriyor? Allah. Neyse gel ben seni böyle eritirim.
Ayardı. Seni bulmam için fısıldaman yeterdi. Nerede olursan ol ben sesini duyardım. Uyardım seni çok edemedim, kaldıramadım hayalime. Üzüleceksin işte o zaman beni. Yeni başladım artık ben kendimi.
Nasıl yakışıklı, nasıl yakışıklı. Benim yakışıklılarım.
Ne verdin lan? Teyzemin şeyini verdim ben.
Yemeğiniz hazır çocuklarım.
Ne var?
Patates köfte pilav.
Teşekkür ederim kardeşim. Geçiyorum hadi bak.
Hadi bay bay.
Ellerine sağlık hadi.
Cansefumu sevdi. İyi bir çift oldu. Sene belki. Yeter insanlar bütün gün evde yoruluyorsa koltukları da. Yeşilköy sahile geldik. Ama hani yani çıkmadığı kadar güzel bir mavilikte şu an deniz, gökyüzü. Bayıldım bu görüntüye ya. Bayıldım, bayıldım. Hanımla romantik bir date'e geldik.
Evet.
<laughs> Teyzemle artık böyle aktiviteler tercih etmekteyiz.
Aynen öyle. Aynen. Ruhumuza iyi geliyor.
Aynen.
Güzellik bir sarı parçası. Hoş geldiniz efendim. Maşallah ya, maşallah ya.
Çaylarımızı aldık.
Ya var ya.
Çaycıyla aramızda geçen diyaloğa inanamayacaksın.
Ne oldu?
Halay açıp bütün Yeşilköy'ü halay bizim bayramı çocuklara devret.
<laughs> Aynen. Halaya döndürelim. Her yaşın bir güzelliği var. En güzel çağımdayım. Aşklar.
Aşklar
Arkadaşlar kapanış şarkımızı bu belirledik. Arkadaşlar minibüste ortaokul arkadaşımı gördüm. Çok mutluyum. Yani ortaokul arkadaşım derken arkadaşlar çok yakın arkadaşım. İlkokul arkadaşım. İlkokuldan en yakın arkadaşım. Normalde zaten sürekli buluştuğum ve zaten bugün tam mesajlaşmıştık. Ama hiç minibüste karşılaşmayı beklemiyordum. O yüzden çok güzel oldu. Öyle. Bir mutlu olunca paylaşasım geldi. Değiştim.
Ha, kabını değişti.
Kılıfımı değiştim kanka. Ben biraz farklıyım.
Verdin mi erkek arkadaşına yemeğini?
Abim şüphelenmeye başladı. Teyzemle olan bahane.
Enayi şahitti.
<laughs> Bahane zannediyor teyzeme gitmeyi. Evet, Bacı Birliği grup üyeleri. Ben bu videoyu ne düşünmüştüm? Bir haftalık vlog olarak düşünmüştüm. Ama ben de bu çene oldukça ben 2 günden <laughs> çok video birleştiremem gibi duruyor. Arkadaşlar yarım saate vardı sanırım. Bu videoyu kapatmaya geldim doğrusu. Şimdi bu video nasıl bir video? İlk günden 8 dakika var. İlk gün de bence tatlı. Bilmiyorum, o gece kitap okuduğumuz anlar falan bana romantik geldi. Güzel geldi yani editleyince. İkinci gün maşallah temizlik dolu bir gün ve bence keyifli. Tikleri beraber atalım ve videoyu kapatalım isterim. Arkadaşlar akşam gittiğimiz yerde Yeşilköy sahilde. Bakırköy'e normalde çok gidiyorum ama Yeşilköy tarafına geçmemiştim. Çok hoşuma gitti. Tam bu şey kısmında arkadaşlar. Her yaşın bir güzelliği var, en güzel çağımdayım şarkısı kısmında. Arkadaşlar teyzemleydik işte. Teyzem de benden 4 yaş büyük. Bizden daha gençlerdi muhtemelen. Böyle 5-6'lı arkadaş grubu. Hep böyle fotoğraf çekildiler, gülüşüyorlar falan ama genç oldukları çok belli ve böyle şey oldum. Bilmiyorum arkadaşlar, yaşlanmış hissettim. O şarkı çaldı. O şarkı çalınca dedi ki bu kadar denk gelebilirdi. Ondan sonra işte önümüzden küçük bir çocuk yürüdü falan. Hani biz daha çok gülmeye başladık böyle her yaş grubundan insan mı göreceğiz diye. Sonra böyle bebek, anne ve çocuk beraber yürüdü falan. Böyle gerçekten film sahnesi olur ya her yaş. Ya da dikkatimizi ona verdiğimiz için o an her yaştaki insanı fark ettik falan. Öyle bir andı. O yüzden o şarkının gelişi cuk oldu. İşte burada. Koltuk silmek. Bacı Birliği görev başarılı. Gördüğünüz üzere hala sabah bıraktığımız haliyle silinmiş bir vaziyetteler. Halı silmek. Bacı Birliği bu grup da başarılı. Destekleriniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Çıt. Buzdolabı silmek. Bacı Birliği zaten her işi bugün halletmeyecektik. Sakın eksiklik hissetmeyin. Buzdolabı silmeyi perşembeye aldık. Tamam canlar. Mutfak dolaplarını silmek. Sakın sakın eksiklik hissetmiyoruz arkadaşlar. Perşembe diyoruz buna da. Şal çekmecesini düzenlemek. Bacı Birliği o anları size çekemedim ama zaten çok kısa bir işlemdi ve o da tamam. Yaptım ben orayı. Dolap düzenlemek zaten Ömer'in göreviymiş. Kimse üstüne alınmasın.
Ömer'in görevi henüz kendisinin haberi yok. Ütü yapmak. Arkadaşlar belki yaparım diyeceğim ama hani ne kendimi ne sizi kandırmak istiyorum. Yoruldum. Yapmayacağım. Yok, yemek yapıldı bacı birliği çok şükür ve yemek bitti. Arkadaşlar yemek yapmaktan daha mutlu eden şey beni yemeğin bitmiş olması. Sevmiyorum. Kalan yemek sevmiyorum. Süpürge bacı birliği tik. Bayağı bir şey yapmışız. Bak bayağı bir şey yapmışız. Vileda tik. Banyo temizliği tik. Balık suyu değişmek. Bunu yalandan yazmıştım ya. Gayet temiz. Bu yavrucaklar orada gayet mutlu yaşıyor. Madde olsun yazmıştım. Hatta bacı birliği toz aldım. Yaptığım işi unutmam. Onu da yazacağım ve sileceğim. Toz almak. <laughs> Ay arkadaşlar. Bayağı bayağı da iş yapmamışız da yapmışız işte arkadaşlar. Boşta durmamışız yani. Bacı Birliği desteğiniz için çok teşekkür ederim. Buradaki bu tikleri atma motivasyonum sizin benimle beraber olmanızdı. Her birinize katkılarınızdan dolayı müteşekkir olduğumu belirtmek isterim. Videomuz bitti. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Olumlu ya da olumsuz lütfen bakın. Rica ediyorum yani yorum yapın. Yani gerçi içinizden gelse yorum yaparsınız. Evet, bir şeyleri hatırlatmak çok hoş olmayabilir. Ama dediğim gibi yani ben yorumlara önem veren biriyim. Hani bunu söyleyeyim sadece, gerisi size kalsın diyeyim o zaman. Herhangi bir zorlama olmaksızın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Burada olmayı seviyorum arkadaşlar. Arayı açmak istemiyorum. İnşallah açmam. Hoşçakalın. Bu arada bu hareketi taktım arkadaşlar. Ya her şakama şunu ekliyorum falan ama çok yakışıyor şakalara. Neyse. <laughs> Bay bay.